Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hafta sonu bebek görmeye gideceğiz arkadaşlar. Onun için hediye paketliyorum. Gördüğünüz gibi masanın üzerine bütün hediyelerimi dizdim. Bezlerden de anlayabileceğiniz üzere arkadaşlar bez pastası yapacağım. Hem de iki katlı yapacağım. Onun için önce zeminlerini hazırlıyorum. Gördüğünüz üzere iki tane tabak yardımıyla yuvarlak çiziyorum burada arkadaşlar. Kartonun üzerine ki sabit dursun, daha sonra bozulmasın diye. Götürürken ederken biliyorsunuz her an bir terslik olabilir. Onun için böyle iki tane tabakla yuvarlak çizdim. Onları kestim arkadaşlar. Ve daha sonra da onları da tekrar kartonla, yani kartona benzer bir hediye paketiyle onları da kapladım arkadaşlar. Çünkü kenarlarındaki kötü görüntü olsun istemedim. Biraz böyle <laughs> profesyonel dursun istedim. Renklerden de anlaşılabileceği üzere erkek bebeği. Onun için o şekilde de birkaç tane temel malzeme almıştım. Onları da içine koydum bez pastasının. Burada görüyorsunuz şimdi yuvarlaklarımı hazırladım ve onları tekrar paketliyorum. Böyle yuvarlak bir şekilde kenarlarındaki kötü görüntüden kurtulmak için arkadaşlar. Burada görüyorsunuz arkadaşlar hemen havaları değişti tavanlarımın tekrar kaplanınca. Şimdi arkadaşlar çift taraflı bir bant, onunla ilk bezin etrafını dolayacağım. Diğer bezleri de ona yapıştıra yapıştıra büyük bir yuvarlak elde etmek istiyorum. Arkadaşlar çocuklar yatmıştı ve ben eşim de gececi olduğu için maalesef tek başıma yapmak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi biraz zorlanıyorum bazı yerlerde ama pes etmek asla yok. <laughs> Mesela burada bayağı bir zorlanmışım ama gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde onu da üstesinden geldim. Buralarda da görüyorsunuz bayağı bir karar veremedim. Acaba nasıl koysam, o diğer hediyeleri, oyuncakları, tarağı nereye koysam diye bayağı bir karar veremedim arkadaşlar.
Ve böyle de bir kurdale ile süslemek istedim kenarlarını, o bantlar gözükmesin diye. Daha sonra görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir şey yaptım, uğraştım yani nereye neyi koysam, nasıl yapsam diye. Ama daha sonra hediye paketi yapınca gerçekten çok güzel gözüktü. Arkadaşım da bayıldı hediyelerine.
Bez pastamın sonunu görüyorsunuz arkadaşlar. En son kurdalesini de tekrardan güzelce makasla yaptım ve üzerindeki son kalan parçaları düzeltiyorum. Tek başına olmasına rağmen bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İçime de çok sindi arkadaşlar. Görüyorsunuz, en son rötuşlarını da yapıyorum ve bez pastam hazır. Hız kesmeden arkadaşlar hemen devam ediyorum. Burada da aldığım kıyafetler var. Tahtadan bir kutu aldım arkadaşlar. Onun içine yerleştirdim kıyafetleri. İçinde iki tane tulum falan almıştım. Onları koydum arkadaşlar. Ve en üzerine de patik almıştım. İçi yünlü, malum bu havalarda bebeklere çok lazım oluyor öyle şeyler. Onun için onu da en üstüne koymak istedim. Ve onu da güzelce paketleyeceğim arkadaşlar. Kurdale yapımını bayağı bir yapamadım arkadaşlar. <laughs> Daha sonra YouTube'dan birkaç tane video baktım ve oradan buldum. Da kurdalem çok güzel oldu bence. Diğer çok fazla parçam kalmamıştı çünkü. Onunla da en az o kadar güzel bir kurdale yapılabilirdi diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar kurdalemin son halini size tekrar göstermek istiyorum. Arkasından ip geçirdim ve o şekilde paketimin üzerine bağladım arkadaşlar. Erkekler malum her zaman iş bittikten sonra gelirler. Eşim malum eve geldi akşam ama yine ben bütün işi bitirdikten sonra geldi. Bana bir faydası dokunmadı maalesef. Evet arkadaşlar, bu da ikinci paketimizin son hali. Bir de ablamız için, Kalbim küçük bebeğin ablası için küçük bir paket hazırladık. Onu da sevindirmek istedik. Onun paketi de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paketlemem böyle oldu. İnşallah sizlere de fikir olmuştur. Videomu beğenmişsinizdir. Beğen, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlerden bugünlük bu kadar. Hepinize hayırlı geceler.